İngilizce öğrenirken önünüzdeki en büyük engellerden bir tanesini bu haftaki videonun konusu haline getirdim. Bu da herkesin sevgilisi Google Translation. Önce intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın zararları hakkında bilgi vereyim. Evet, Google Translation hepimizin kullandığı, yararlandığı güzel bir araç. Ve bu aracı sıkıştığımız zaman, bir çeviriye ihtiyaç duyduğumuz zaman ve birçok farklı dilde kullanabiliyoruz. İşte Türkçenin İngilizce, İngilizce'den Türkçe çeviri yapabildiğimiz gibi Özbekçe'ye de çeviri yapabiliyoruz, Çince'ye, Korece'ye de çeviri yapabiliyoruz veya Portekizce'ye de çeviri yapabiliyoruz burada. İki yabancı dil arasında çeviri yapmamız mümkün. Ne gibi mesela Fransızcadan Almanca'ya da çeviriler yapabiliriz. Bunu sağlayan güzel bir araç ve hepimiz seviyoruz ve hepimiz kullanıyoruz aslında. Ancak eğer dil öğrenmeye yeni başladıysanız veya ortalarındaysanız bu işin ve Google Translation ağırlıklı olarak kullanıyorsanız bu videoyu muhakkak sonuna kadar izlemelisiniz. Google Translation'ın dil öğrenmekte neden zararlı olduğunu sizlere dört ana maddede açıklayacağım ve bu maddelerin küçük alt maddeleri de olacak. Dil öğrenme ile ilgili yıllarca birçok metot denenmiş ve bu metodların bazıları işe yaramış, bazıları yaramamış, bazıları hala kullanılıyorken bazıları evrim geçirmiş ama kimileri de tarih olmuş durumda. Grammar Translation Method dediğimiz bir metot türü var ki Latinceden İngilizceye, Fransızca, Almanca'ya çeviriler yaptıkları, birebir kelimeleri, cümleleri çevirerek yabancı dil çalıştıkları bir metot. Ve bu metot neredeyse üç yüz dört yüz yıl önce kullanılan bir metot ve günümüzde halen aktif olarak kullanılıyor. Birçok dershane bu metodu hala kullanıyor. Birçok hoca derslerde bu metodu hala kullanıyor. İşte YouTube'a girdiğinizde birçok video görüyorsunuz. Kelime ezberle, çeviriyle kelime ezberle, çeviri yaparak kelime hazneni geliştir. Çeviriye dayalı olarak çeviriyle dili kullanmaya yönlendirmek üzerine birçok video bulabiliyorsunuz. Ancak bu durum farkında olmadan sizlerin dil öğrenmenizi çok büyük anlamda etkiliyor. Şimdi fazla lafı uzatmadan şu maddeleri sıralamaya başlayayım. Öncelikle çeviri arkadaşlar başlı başına bir meslek. Yani bu işi yapanlar var. Yani sadece kağıt üzerinde değil, sözlü olarak da çeviri yapanlar, hatta sözlü ve anında simultane çeviri dedikleri çeviri yapan insanlar var. Ancak bu kişiler tamamen bunun için eğitilmişler. Tüm dil eğitimleri iki dil veya üç dil arasında bu çeviriyi yapabilmek üzerine. Ne gibi mesela Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye simultane çeviri yapabilen insanlar var. Ve bunun üzerine bir bölüm okumuşlar. İşte Türkiye'de biliyorsunuz mütercim tercümanlık bölümleri var. Bu bölümlerde okuyup daha sonra da bu işi yapmaya yöneliyorlar. Ve bu kişiler kendilerine uzmanlık alanları oluşturuyorlar. Ne gibi mesela? Mesela tıp alanında simultane çeviri yapmak, tıp konferanslarında simultane çeviri yapmak veya spor dalında simultane çeviri yapmak. İşte hepimiz futbolcuların yanında simultane çeviri yapan, röportaj verirken simultane çeviri yapan kişileri görmüşüzdür televizyonlarda. Veya bir politika alanında simultane çeviri yapmak gibi. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Çeviri yapmak başlı başına apayrı bir profesyonel bir meslek. Ve eğer ki amacınız buysa tabii ki de bu konuda iyi olmak için çeviri yapmak, simultane çeviri yapabilmek için elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Amacınız budur veya bu yönde ilerlemek istiyorsunuzdur. Ancak amacınız İngilizce konuşabilmek, yabancı dil konuşabilmek, toplantılara girebilmek, sunum yapabilmek, okulda akademik olarak çalışma yapabilmek veya e, derslerinizle ilgili sunum yapabilmek, sosyal bir ortamda akışkan bir şekilde karşınızdaki kişilerle sohbet edebilmekse çeviri yapmak sizin en son başvuracağınız şeylerden bir tanesi olmak zorunda. Çeviri yapmanın bir meslek olması size ne gibi zararı olabilir? Eğer ki o işte zaten iyi değilseniz bu sizin İngilizce konuşurken veya yazarken bocalamanıza sebep olacaktır. Yani a, hakkıyla o işi yapamayacağınız için, yani dört yıllık bir bölüm okumuş, bunun üzerine çalışmalar yapmış, tecrübe kazanmış bir kişinin bir sempozyumda birebir çeviri yapmasını siz yurt dışında yüksek lisans yaparken sınıfta aynı performansı vermeyi bekleyemezsiniz. Alanınız ne olursa olsun. O yüzden bu işi birazcık mesleğini yapan kişilere bırakmak gerekiyor. Bunu yapmaya kalkışmamak gerekiyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Google Translation'ın size neden zararlı olduğunu anlatacağım. İkinci maddeye geliyoruz. Yavaşlatmak. Eğer elinizde Google Translation ile konuşmaya veya elinizde Google Translation ile yazmaya çalışıyorsanız bilin ki bu sizin hızınızı büyük ölçüde yavaşlatacaktır. Neden? Diyelim bir cümle kurdunuz Türkçe'de, aklınıza çok güzel bir cümle geldi ve bunu sınıfın içerisinde el kaldırıp söylemek istiyorsunuz. Veya sosyal bir ortamdasınız ve yeni tanıştığınız Polonya'dan gelmiş Erasmus öğrencisine aklınızdaki o cümleyi aktarmak istiyorsunuz. Ancak bunu yapmak için Google Translation aracına ihtiyaç duyuyorsanız veya kafanızda önce bu çeviriyi yapayım, Türkçeden mükemmel bir şekilde İngilizceye çevireyim, daha sonra bunu söyleyeyim diyorsanız işte burada iş yavaşlıyor. Neden? Siz bir adım daha ekliyorsunuz aslında bu sürece. Düşündüğünüzü dile getirip söylemek yerine düşündüğünüzü bir basamak sonra çevirip daha sonra o çeviriyi karşı tarafa aktarmaya çalışıyorsunuz. Bu da sizi konuşurken veya yazarken yavaşlatıyor. Çünkü araya bir madde daha, bir adım daha eklemiş oluyorsunuz. Bunun yerine işte hani derler ya hep İngilizce derslerinde <laughs> klasik söylenir ve ne olduğu çok, çok açıklanmaz <laughs> öğrencilere. İngilizce düşün. İşte konuşurken Almanca düşün, Fransızca düşün derler ya. İşte bunu yapmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu da pratikle kazanılan bir şey. Ancak çeviri yapmaya devam ederseniz bu sizi sürekli olarak yavaşlatacaktır. Bu artık karşı tarafa ilettiğiniz mesaj için geçerli. Bir de karşı taraftan aldığınız mesajı önce kendi ana dilinize çevirip, yani Türkçe'ye çevirip daha sonra onu anlamaya çalışıyorsunuz.
Bu da işe bir adım daha ekliyor. Yani karşı tarafa diyelim ki yabancı dil öğreniyorsunuz ve karşınızdaki kişiye tek bir soru soracaksınız. Ve karşı taraftan tek bir cevap alacaksınız. Diyelim kampüstesiniz, bir öğrenci gördünüz ve ona kantin nerede diye soracaksınız. Önce bunu İngilizceye zihninizde çevirip daha sonra karşı tarafa bunu söyleyip, çeviriniz iyi olabilir, kötü olabilir bu arada. Neyse, karşı tarafı söylediniz ve karşı tarafın sizi anladığını farz edelim. O da size bir şeyler söyledi. Kantin nerede olduğunu söyledi. İşte Y bloğun arkasında dedi mesela. Ee, ve siz onun söylediği cümleyi de alıp yeniden onu bir işlemden geçirip çevirip ana dilinize anlamaya çalışıyorsunuz. İşte bu sizin hızınızı büyük ölçüde yavaşlatıyor. Yani yavaş olmanız kötü bir şey mi? Yavaş olmanız şöyle bir şey. Akıcılık kazanmanız gerekiyor zamanla. Ama eğer siz sürekli olarak Google Translation gibi bir araca bağlı kalırsanız o hızı, istediğiniz ivmeyi hiçbir zaman kazanamayacaksınız. O anda hızlı bir şekilde çeviriden bakıp konuştum, söyledim, anlattım, hop gitti, uğraşmadım diyebilirsiniz. Ama işte bu sizi bir yerde zayıflatıyor arkadaşlar. Ve Google Translation olmadan artık konuşamaz, yazamaz hale gelebilirsiniz uzun vadede. Bunu da üçüncü maddeme bağlamak istiyorum. Diller çeviriyle çalışmıyor arkadaşlar. Her dilin farklı bir dinamiği var. Her dilin farklı bir yapısı var. Siz çeviri yapmaya çalışırken işte bu dinamikleri de, bu taşları yerlerine oturtmaya çalışıyorsunuz. Yani aynı yapı, Türkçedeki aynı yapı, aynı anlatım şekli İngilizce'de yok. Mesela bizdeki hikaye kipleri birçok dilde bu aslında yok. Bizdeki gibi değil. Bizde bir geçmiş zaman var, bir de mişli geçmiş zaman var mesela. Bunu çevirmeye kalktığınızda bocalamanıza sebep olabilir. Veya biz kendimizi ana dilimizde ifade ederken çoğu yerde sokak ağzı kullanırız, çoğu yerde atasözleri kullanırız, deyimler kullanırız, yan anlamlar kullanırız veya herkesin bildiği popüler bir şaka vardır, gönderme vardır, kinaye vardır. Bu gibi şeyler olabilir. Ve bundan da öte söz sanatları zaten konuşmanızda yer edinmiş olabilir. İşte bunları alıp çevirmek muhteşem bir sağlam bir yetenek istiyor. Nasıl bir yetenek istiyor? İki dilde de yeterli olmanızı istiyor. İngilizce üzerinden örnek verelim. Hem Türkçe'ye çok hakim olmanız gerekiyor ana dilinize, hem de İngilizceye çok hakim olmanız gerekiyor. Bu da çok zor. Mesela şöyle örnek vereyim. Aynı zamanda çeviri yaparken, yani birebir çevirebilirsiniz. Her cümleyi birebir çevirebilirsiniz. Ancak çeviri yaparken karşıya anlatmak istediğiniz şey sizin kültürünüzde ki olan o şey karşı tarafın anlattığınız İngilizce'de olmayabilir. Ne gibi? Türkçe'de eline sağlık yemeklerden sonra denir, değil mi? Hani bunu eğer çevirmeye kalkarsanız Google Translate'e yazdınız bunu. Size bir şeyler söyleyecektir elbet. Ama karşı tarafta bunu anlayacak mıdır? Sanmıyorum. Tek tek kelimeleri çevirdiğinizi farz edelim. Health to your hand gibi saçma bir şey oluyor.
Böyle bir şey yaptığınızda karşı taraf ne demek held to your hand diyecektir. Sizin her bir kelimenizi anlayacaktır. Held to your hand. Bunları anlayacaktır. Ancak sizin ne demek istediğinizi anlamayacaktır. Aynı şekilde siz karşı taraftan bir şey duyduğunuzda, bir deyim duyduğunuzda o deyimin birebir aynısı Türkçe'de olmayabilir. Bazen bazı deyimler birçok kültürde, birçok farklı dilde bulunabiliyor. Ne gibi mesela? Mesela bir ayağının çukurda olması. Türkçe'de var. Bu İngilizce'de de var. One foot in the grave. Süper. Ama siz bunu çevirdiğinizde bir ayağı çukurda derken bunun karşılığı eğer İngilizce'de yoksa, Almanca'da yok, Fransızca'da, Çince'de yoksa karşı taraf size böyle boş boş bakacaktır. O yüzden bir dil öğrenirken o kültürü, o kültürün deyimlerini, kullan, o dilin, o dilde kullanılan deyimleri, atasözlerini sokak ağzında öğrenmemiz gerekiyor. İşte eğer siz çeviriye çok bağlı kalıyorsanız, çok bağlı yaşıyorsanız bu tarz dilin içerisinde yaşayan söz sanatlarını çevirmekte zorlanacaksınız. Aynı zamanda beceremediğiniz için, karşı taraf sizi anlamadığı için konuşamadığınızı, cümle kuramadığınızı veya iletişimde kötü olduğunuzu düşünüp belki de İngilizce konuşmaktan soğuyacaksınız. Belki özgüveninizi kaybedeceksiniz ve yabancı dil konuşmak için gerekli olan özgüven olmadığında böyle boş boş bakacaksınızdır. Veya yabancı dil konuşmanız gereken bir yerde anında kaçmaya çalışacaksınızdır. İşte çeviriye fazla alışmanın, Google Translate'i fazla kullanmanın size böyle bir zararı olabilir. Şimdi dedik ki dil öyle çalışmıyor. İki dil farklı ve deyimlerden bahsettik. Bundan daha fazlası var. Mesela çok basit bir örnek daha. Cümle dizimi. Türkçe'de biliyorsunuz biz yüklemi en sona koyarız genellikle. Ama İngilizce'de yüklem ortada bulunur. Bu gibi farklılıkları iyi bilmeniz gerekiyor iki dilde de. İyi bilmezseniz eğer çeviri yaparken bunu kaçırabilirsiniz. Yani kelimeleri tek tek çevirseniz de cümledeki kelimelerin sıraları doğru olmadığı zaman word order deniyor buna. Burada bir tökezleyebilirsiniz. Veya daha başka, mesela üniversitede öğrendiğim şeylerden bir tanesi pozitif transfer, negatif transfer. Bir grammar konusunu, dil bilgisi konusunu öğrencilerin daha iyi anlaması için kullandığımız bir terim bu. Eğer ki iki dilde de aynı grammar yapısı varsa öğrenci bunu hemen transfer edebiliyor. Buna biz pozitif transfer diyoruz. Ha diyor. İşte ne diyelim mesela şimdiki zaman. Aha, Türkçe'de şimdiki zaman var. Şu an yaptığımız eylemleri anlatıyoruz ve İngilizce'de present continuous tense var. Evet, bu da şimdiki zaman. Süper. Birbirlerine çok benziyorlar. Bunu öğrenmek çok kolay olabiliyor. Bunun çevirisini yapmak da çok kolay olabilir. İşte, ama bir de negatif transfer dediğimiz bir şey var. Mesela perfect tense'ler veya future perfect continuous tense. İşte karşı taraf size future perfect continuous tense'de bir şey kurduğunda siz bunu çevirmeye çalışırken bocalayıp o çevirinin içerisinde boğulabilirsiniz. Future Perfect Continuous Tense demişken geçen hafta çektiğim İngilizce'deki tüm zamanlar adlı videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum.
İngilizce'deki tüm zamanları tek bir derste, hemen hemen bir saatlik bir derste işledim. Faydalı olacağını düşünüyorum. Bunun için çayınızı kahvenizi alın, not defterinizi önünüze çıkartın ve bir saat bir kursa, bir sınıfa, bir derse katılır gibi zamanları videomda çalışabilirsiniz. Şimdi pozitif transfer, negatif transfer demişken mesela devrik cümlelerden de bahsetmek gerekiyor. Biz devrik ve yarım cümleler hatta. Biz birçok kez cümlemizi tamamlamayız iletişim halindeyken, konuşurken özellikle. Bazen mesaj atarken de öyle. Cümlemizin başını söyleriz ve karşı taraf bunun sonunu zaten anlar, getirebilir. Veya devrik cümleler kurarız. Ama karşı taraf ne demek istediğimizi anlar. Bu tarz örnekler dilin yaşayan canlı bir varlık olduğunun da kanıtıdır arkadaşlar. Hal böyleyken işte bunu çevirmeye çalışmak, devrik bir cümleyi, Türkçedeki devrik bir cümleyi İngilizceye çevirmeye çalışmak çok zor. İngilizce'de devrik cümleler kuruluyor. İşte bunun grammar kuralını, dil bilgisi kuralını iyi bilmeniz gerekiyor. Türkçedeki devrik cümleyi kurabilirsiniz. Ana dilinizdir. Doğal bir şekilde ağzınızdan çıkar. Ancak işte bunu karşı dilde, ikinci dilde, İngilizce, Almanca, Fransızca bunu yapabilmek çok çok büyük bir çaba demek. Ve bunu yapabilmek çok büyük bir şey. Ve bunu yapabilmek eğer o işte bir mesleki olarak profesyonel değilseniz de her yiğidin harcı değildir arkadaşlar. Bu topa giren birçok kişiyi görüyorum. İşte böyle tıkanıp kalıyorlar. İngilizce cümle kuramıyorum diyorlar. İngilizce konuşurken tıkanıyorum diyorlar. Çünkü çeviriye odaklanırken yapamayınca orada ipler kopuyor ve konuşamadıklarını söylüyorlar, iddia ediyorlar. Aslında hal öyle değil. Konuşabiliyorlar. Cümle kurabiliyorlar. Çevirmektense yarım yamalak bir cümle kurmanız bile çok daha iyi. Ve sizi zamanla akıcı, hızlı olarak konuşmaya, dil üretmeye itecektir arkadaşlar. Şimdi dedik ki çeviri bir profesyonel işi. Çeviri sizi yavaşlatır dedik. Bu arada yavaşlatmış demişken yine YouTube'da bir akıcı mı, doğru konuşmak mı üzerine YouTube'da eski bir videom var. Onu da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Akıcı konuşmak ve doğru konuşmak arasındaki bir dilde akıcı olmak ve doğru olmak, yani doğru cümle kurmak, akıcı cümle kurmak arasındaki farkları sizlere anlattım. Bu konuda tavsiyeler verdim. Süper bir video. Gidip izliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü olarak dedi ki dil öyle çalışmıyor. Yani iki dil farklı şekillerde, farklı dinamiklerle çalışırsa eğer bu dinamikleri yakalamanın çok zor olacağından bahsettik ve son maddem artık dördüncü madde. Google Translate veya çeviri yapmak sizi tembelleştirir arkadaşlar. Tembelleştirmekten kastım ne veya tembel olmak size şu ne olacak ki diyebilirsiniz ama anlatmak istediğim şey aslında şu. Diyelim ki doktorunuz size her gün yürümenizi tavsiye ediyor ve sizin her gün beş kilometre yürümeniz lazım. Ama siz her gün beş kilometre yürümek yerine işin kolayına kaçıyorsunuz ve kardeşinizin arabasıyla o beş kilometreyi tamamlıyorsunuz. Bir süre sonra bacak kaslarınızın gel- istenilen ölçüde gelişmediğini göreceksiniz. O staminayı vücudunuzun oluşturmadığını göreceksiniz. İşte dil de böyle bir şey. Şu an eğer dil öğrenmede başlarda ya da ortalardaysanız, zaten başlarda ortalarda dememin sebebi bu. Zaten ileri seviyedeki insanların artık dille ilgili, dil öğrenmekle ilgili, dili kullanmakla ilgili hem özgüvenleri gelişmiş oluyor hem de karşılarına bir sorun çıktığında o sorunu nasıl çözeceklerini, Cevabı nerede arayacaklarını çok iyi biliyorlar. Sorun çıksa da onu bir şekilde çözmeye yöneliyorlar. Ancak başlangıç ve orta seviyedeki öğrenciler genellikle hatalara daha çok düşüyor. Yanlış yola daha çok sapıyor. O yüzden söylüyorum bunu. İşte Google Translate o an, o dakikayı kurtarabilir, günü kurtarabilir. Ancak uzun vadede, uzun solukta baktığımız zaman üniversite hayatınız boyunca Google Translate kullandığınızı varsayalım. dört yıl. Hatta hazırlıklı olsun beş yıl. beş yıl boyunca Google Translate'e eğer siz bağlı kalırsanız beş yılın sonunda internetin çekmediği bir yerde İngilizce konuşmanız gerektiğinde dut yemiş bülbül gibi olursunuz arkadaşlar. Ve istenilen kasların dille ilgili hemen nasıl bir şey bu kas? Hemen cevap verebilme, karşıdaki anlayabilme, duygu ve düşüncelerinizi ifade edebilme, telaffuz için gerekli olan dilinizdeki o gelişim. Bunların olmadığını göreceksiniz. Uzun solukta Google Translate kullanmak sizi tembelleştirdiği için Google Translate'in olmadığı bir yerde veya çeviri yapamadığınız bir yerde tıkandığınızı, takıldığınızı, konuşamadığınızı, yazamadığınızı, dili üretemediğinizi göreceksiniz. Bu yine özgüveninizi alt üst edecektir. Bu yine moralinizi bozacaktır ve dille ilgili artık hisler, hisleriniz değişecektir. Yani dil eğlenceli bir şey. Karşı tarafla konuşabilmek güzel bir şey. Artık gurur duyacağınız bir şeyken dil, yani karşı tarafı derdimi anlatabildim, karşı tarafın derdini anlayabildim ve iletişim kurabildim. Yabancı bir dilde bunu başardım, hey o diyebileceğiniz yerde artık bu <laughs> içinize kaçacak. Artık siz içinize kapanacaksınızdır, çekineceksinizdir, konuşmak istemeyeceksinizdir. Bulunduğunuz ortamda daha fazla stres hissedeceksinizdir ve bu daha fazla stresle de daha fazla hata yapacaksınızdır. Daha tıkanıp kalacaksınızdır. O yüzden çeviriden birazcık kurtulmanız gerekiyor. Bunu şuna benzetebiliriz. İşte çeviri yapmak, işte küçükken hatırlayın, bisikletlerin yan, çocuklar için bisikletlerin yan destek tekerleri olurdu. Hepimiz kullanmışızdır. O desteklerin işte bisiklet sürmeye başladıktan beş on sene sonra hala olduğunu farz edin. Bu çok kötü bir şey olurdu. İşte Google Translate gibi bir araç veya çeviri yapmak yeri geldiğinde size destek olabilir. Gerektiğinde size destek olabilir. Ancak sürekli olarak bununla beraber gidiyorsanız hiçbir zaman hızlı bir şekilde bisiklet kullanamayacaksınızdır arkadaşlar. Hiçbir zaman istediğiniz şekilde akıcı konuşamayacaksınızdır. İstediğiniz hızda, istediğiniz tempoda iletişim kuramayacaksınızdır. E-posta yazamayacaksınızdır. Sözlü ya da yazılı anlatım yavaşlayacağı gibi karşı tarafı anlarken de çevirmek isteyeceksinizdir. Karşı tarafın söylediğini anladığınız halde ya bir çeviriye bakayım, doğru mu anlamışım, teyit edeyim diyeceksinizdir. İşte çeviri yapmanın ve Google Translate'i sıklıkla kullanmanın bu gibi sonuçları olacaktır. Şimdi bu konuda siz neler düşünüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Benim tanıdığım birçok öğrenci Google Translation kullanıyor.
Tanıdığım birçok yakınım Google Translate kullanıyor. Ben de kullanıyorum yeri geldiğinde. Ama bunu ne kadar fazla yaptığımız, bundan ne kadar fazla faydalandığımız önemli olan. İşiniz gereği çok sık kullanıyor olabilirsiniz. Belki kullanmak zorunda oluyor, oluyor olabilirsinizdir. İş yetişecektir. Anlarım. Ama siz ne yapıyorsunuz? Google Translate hayatınızda var mı? Varsa faydalarını ya da zararlarını gördünüz mü? Bunları yorum olarak yazmanızı istiyorum. Çünkü bu kanalda şöyle güzel bir şey olmaya başladı. İnsanlar hem benim videoma yorum yazarken hem de birbirleriyle iletişime geçiyorlar. Birbirlerine bir şeyler öneriyorlar. Atıyorum X uygulamasını kaça aldın, ne kadardır kullanıyorsun, faydalı mı, zararlı mı, ben paramı al- alamadım veya bende indirim kodu var gibi paylaşımlarda bulunuyorlar ve farklı bir topluluk oluşmaya başladı burada. Birbirine yardım eden, öğrenmeye aç, öğren, öğrenirken de sınıf ortamındaki gibi, sınıf arkadaşına yardım eden insanlar gibi bir topluluk oluşmaya başladı. Ve sizin her bir yorumunuz bu topluluğa bir fayda, bir katkı demek arkadaşlar. Siz de aramıza katılın ve videolara yorum yazmaya başlayın. Görüşlerinizi bana aktarın. Ben e, sınıflarımda veya çevremde gördüğüm, duyduğum, gözlemlediğim şeyleri zaten burada size an- anlatıyorum. Ancak bir de benim erişemediğim, uzakta olan insanlar olabilirsiniz başka şehirlerde. Sizler ne düşünüyorsunuz, neler yapıyorsunuz, neler uyguluyorsunuz? Bunları lütfen benimle paylaşın arkadaşlar. Hem ben hem de bu kanalı takip eden topluluk sizlerin de deneyimlerinden, bilgilerinizden faydalansın. Ayrıca sorularınızı da bırakabilirsiniz. Sorulara her zaman dönmeye çalışıyorum. Sizler de lütfen bu topluluğa katılmaya çalışın. Bu videodan da bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın Önce intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın ne gibi zararları olup Önce intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın ne gibi zararları olabilir anlatayım. <clears throat> Önce intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın ne gibi zararları olabileceğini anlatayım. Olmadı. Önce intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın zararları hakkında bilgilendirici videomla <clears throat> Önce intro gelsin, daha sonra sizlerle Google Translation'ın Önce intro gelsin, daha sonra sizlere Google Translation'ın ne kadar zararlı olduğunu anlatayım. Olmadı.